Yani bir kere muazzam bir sebep silsilesi meydana getirmiştir Allah. Mesela ben sana Kur'an'ı uzatıyorum. Allah uzatıyor normalde. Ama biz uzatıyormuşuz gibi görünüyor. Mesela açıyorum sayfayı, ilgili sayfa çıkıyor, Allah açar o sayfayı. Mesela okuyup konuşmaya başlıyorum, Allah konuşur. O sesi Allah meydana getirir. Yani biz beynimizin içinde Allah'a teslim olmuş ruhuz. Yani başka bir özelliğimiz yok bizim. Dışarıda da cisim olarak bedenimiz var. Ama zifiri karanlıktır dışarısı da. Bu konunun aksini savunan hiçbir bilim adamı yok zaten şu an dünyada. Yani dinsiz olsun, dindar olsun hepsi bunu kabul ediyor.
Anladım.
Net gerçektir. Ama toplumun milyonda biri biliyor bunu, bu gerçeği. Yani milyonda biri ancak biliyordur. Çok az insan biliyor. Mesela kavga ediyor adam, beynin içindeki kişiden kavga eder insan. Yani hiçbir zaman için dışarıdaki kişiden kavga edemez. O kavgayı Allah yaratır. Mesela öfkeleniyor, bağırıyor, çağırıyor. Paracıklarım gitti diyor, evim yandı diyor. Beynin içinde yanar paracıkları, evi falan. Mesela dolarlarını sayan beynin içindeki doları sayar. Dışarıdaki dolarla hiçbir şekilde bağlantı kuramaz. Yani gözünden gelen elektrik akımı o dolarların görüntüsünü beynine taşır. Beyninde o elektrik akımı dolara dönüşür. Yani görünür, görüntü olarak ruhu onu görür. Beynin içindeki hayal olan dolarlarla muhatap olur insan. Hiçbir şekilde gerçeğine buluşamaz.
Peki adam evi yandığı için ağlarken kendi beynin içindeki evine ağlıyor. Fakat dışarıdaki ev de yanıyor o sırada. Değil mi?
Tabii dışarıda ev var tabii. Yani dışarıda vardır. Ama o zannettiği gibi değil.
O da yanıyor yani.
Mesela o yanmayı o görse, mesela normalde yanma parlak ışıklı yanıyor ama dışarıdaki yanma o tarzda olmuyor.
O nasıl peki? Bunu biliyor muyum?
Yani simsiyah karanlık dışarıda. Yani zaten yani ışık vermiyor yanma. Öyle bir şey yok.
Hmm.
Ve madde e, saydam. Zaten yapısı saydam. Mesela e, dışarıda siren sesi yok. Siren sesini beyin oluşturuyor.
Evet.
Beyinde oluşur. Mesela geliyor etrafa ışık, öyle bir yani bir kere kırmızı beyaz ışık yanıp sönüyor. E, kırmızı diyeyim bir şey yok dışarıda.
Evet.
Beynin yorumu kırmızı. Allah öyle harika olarak yaratmış. Ama dışarıdaki o madde de yine gölge varlıktır. Yani mutlak varlık Allah'tır. Yani o da bizim anladığımız anlamda bir e, madde değildir yani.
Varlık değil, evet.
O da gölge varlık olarak yaratılıyor. Sadece mutlak varlık Allah'tır. Allah da zamansız ve mekansızdır. Yani hem mekanın hem zamanın dışındadır. Biz zamanlı ve mekanlıyız.
Dolayısıyla algılayamıyoruz.
Evet.
İnsanlar aslında bu gerçeği bilmiyorlar o kadar. Yani ben e, Darwinizmi anlatıyorum ama mesela bu konuyu bilse insanlar Darwinist olmaları mümkün olmaz zaten. Yani çünkü bu Darwinizmin çok üstünde bir konu bu. Darwinizm bunun içinde erir kaybolur yani, e, yani buhar olur böyle bir konuda. Adam muhatap dahi olamaz Darwinizm'den böyle bir şeyde. Çünkü Darwinizmi ve diğer sapkın felsefeleri kökünden e, buhar haline getiren bir gerçek bu.
Ahiret de tam anlaşılmış olur inşallah.
Tabii ahireti, ölümü, her şeyi anlar kişi o zaman. Allah'ın gücünü, cenneti, cehennemi hepsini anlar. Ama bu konuda şiddetli korktukları için bunu düşünmek istemiyor insanlar. Yani bir kısmının işine girmiyor, bir kısmı korkuyor. Bir kısmı da hakikaten anlamıyor. Mesela insan istese beyninin içerisine geçse, e, yani e, şuuruna insan istese çekilebiliyor. Yani şuurun içine çekilebilir. Şuurun içine çekildiğinde etin kemiğinin e, konumu ona değişik bir hale gelebilir. Bambaşka bir hale gelebilir insan.
Nasıl?
Yani adeta bir ruh olduğunu hisseder kendisinin. Tam anlamıyla bir ruh olduğunu hisseder. Yani e, görüntüden ibaret bir ruh olduğunu hisseder. Çünkü beynin içerisinde sadece görüntüyle muhatap oluyor insan. Dışarıdaki maddeyle şu ana kadar bağlantıya geçen hiçbir insan olmamıştır şu ana kadar. Yani Hazreti Adem'den itibaren hiç kimse olmamıştır. Olamazdı zaten. Bir tek Allah bilir dışarıda maddenin aslını biliyor. İnsan bilmez. Ama bu gerçek yani çok e, detaylı anlatılıyor ki benim kanaatim önümüzdeki yıllarda daha netleşecek. Daha çok insan kavramış olacak, daha çok insan e, bu gerçeği bilmiş olacak. Evet.